O Mahmut iti senin mahremine girdi diye herkesin yapması gereken şeyi yaptım. Ama sen infazıma el kaldırdın diye kendi kendini yiyip bitiriyorsun, acısını da benden çıkarıyorsun.
Seninle sonra konuşacağız Hızır. Şu İlyas meselesi bir hallolsun. Konuşacağız.
Sen karından, çocuklarının işlerinden arta kalan zamanlarda buraya gelip kavga çıkarıp giden bir adamsın. Nereye varsın?
İstediğim kadınla birlikte olur, istediğim kadından çocuk yaparım. Tamam mı?
Bir kötü kadın nelere sebep oldu görüyorsun değil mi?
Şahin Bey ne karar verecek?
Bilmiyorum.
Gelirler, gerçek mahkemeyi masada görürler. Kimin öleceğini, kimin kalacağını ben karar veririm.
Şahin Ağa kardeşimin kalemini kırarsa onu kimseye öldürtmem. Kendim öldürürüm.
İlyas'ı da Mahmud'u da ayrı ayrı dinledim ve şu hükme vardım.